Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kullanışlı, yapımı da oldukça kolay maske takma aparatı yapacağım. Maske takma aparatını yapabilmek için ben pamuklu bir ip kullandım ve yaklaşık iki numaraya yakın bir tığ kullandım. Şimdi yapımına geçelim. Maske takma aparatının ben bir tarafını yaptım. Şimdi iki tara- ikinci tarafını yapmak için on altı zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. on altı zinciri çektim. İlk çektiğim zincirle halkamı birleştiriyorum. Halkamı birleştirdim. üç tane zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum ve bu kapatma zincirimin içinden ve birleştirmenin içinden geçerek bir tane ilmek çıkarıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi yine bir üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bu boşluğun içerisine altı tane trabzan yapacağım. Fakat son ilmeklerini toplamayacağım. Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı da yaptım. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzanımı da yaptım. Beş ve altı. Şimdi bütün ilmekleri tığın üzerinde biriktirdim. Tunus içinde ilmek çekme yaptığımız gibi bütün ilmeklerin içerisinden tek tek zincir çekerek tepe noktasına geleceğim. İlk zincirimi aldım.
Ve sırayla bütün ilmeklerin içerisinden geçerek tepe noktasına geliyorum. Tepe noktasına geldim. Şimdi burada hiçbir zincir çekmeden tığın başını doluyorum ve ters çeviriyorum örgümü. Boşluğun diğer tarafına da aynı şekilde altı tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine tunus işi yapar gibi bütün ilmeklerin içerisinden zincir çekerek çıkacağım ve tepe noktasına geleceğim. Tepe noktasına geldim. Şimdi burada yine üç tane zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Son yaptığım trabzanın dibine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine ilk başta yaptığım gibi aynı şekilde trabzanın üzerine altı tane trabzan yapacağım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine tunus iş, işi yapar gibi bütün ilmeklerin içerisinden zincir çekerek çıkacağım ve tepe noktasına geleceğim. Ve tepe noktasına geldim. Tığın başını doluyorum ve ters çeviriyorum. Aynı şekilde buraya da altı tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine tunus işi yapar gibi bütün ilmeklerin içerisinden zincir çekerek tepe noktasına ulaşacağım.
Tepeye geldim. Aynı şekilde dört tane pardon beş tane motif yaptıktan sonra tepede zincir çekme işlemine geçeceğim. Son motifimin bitirme işlemine geldim. Son motifimi bitiriyorum ve son motifimi bitirdikten sonra elli sekiz tane zincir çekiyorum. Ve elli sekiz. elli sekiz zincir çektikten sonra üç tane daha zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. bir, iki ve üç. Dördüncü zincirin içerisinden bir ilmek çıkararak üçlü bir trabzan yapıyorum. Yine bu motiflerde yaptığım gibi aynı işlemleri yeniden yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Yine buradaki trabzan üzerine altı tane trabzan yapacağım. dört, beş ve altı. Yine aynı şekilde zincir çekerek bütün ilmeklerin içerisinden geçiyorum. Aynı işlemi bu tarafta da yapacağım. Tığın başını doluyorum ve motifi ters çeviriyorum. Bu taraftaki zincirlerin üzerine de altı tane trabzan yapacağım.
altı. Şimdi yine aynı şekilde zincir çekerek bütün ilmeklerin içerisinden geçiyorum. Ve motifimiz bitti. Bir zincir çekerek ipimi kesip motifimi bitiriyorum. Aynı motiflerden ikişer tane yaptım. Şimdi bunları birleştirmeye geldi sıra. Bu uzun zincirleri karşılıklı koyuyoruz. İpimizi alıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Motiflerin uzun zincirlerini karşılıklı koyduktan sonra ikisini elimize alıyoruz. Ve iki zincirin üzerinden sık iğne yapacağız. Bir sık iğne yaptım. Şimdi üstüne toplam sekiz tane sık iğne veya da on tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, çok aşırı sıkmıyorum sık iğneleri. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptım. Şimdi sık iğnelerin tam karşı tarafına bir zincir çekiyorum.
Sık iğneleri yaptığımız ilmeklerin içerisinden zincire tığımızı değdirmeden ikili olarak alıp buradaki ipleri ve buraya da sık iğne yapacağım birer tane. yedi ve sekiz. sekizinci sıkı, sık iğnemi yaptım. Ve burada başlangıç noktasında muntazam olması için iki ucu birbirine birleştiriyorum. Başladığım noktayla bitiş noktasını birbirine birleştireceğim. Bir zincir çekerek sabitleyip ipimi kesiyorum. Yaptığımız bu işlemle maskemizin boyutunu ayarlayabilmek için bir halka oluşturduk aslında. Zincirlerimiz bu altta sık iğnelerin içerisinde kaldı. Maskeyi boynumuza taktıktan sonra bu ipleri çekerek kafamıza göre ayarlayabiliriz. Şimdi şu uç kısımlarına da maskeyi tutturmak için, maskenin iplerini takabilmek için birer tane düğme dikeceğim. Maske aparatının tam bu uç noktalarına birer tane düğme dikeceğim. Halka yaptığımız yerin üstlerindeki tam motifin içine düğmelerimi dikiyorum.
Düğmemi de diktim. Alttan sabitliyorum. Aynı şekilde diğer tarafta bir düğme dikeceğim. Ve iplerini temizledikten sonra maske aparatımız kullanmaya hazır. Şimdi maske aparatımızı nasıl kullanmaya geldiğimize geçti sıra. Maske, maskemizi iplerini bu oluşturduğumuz halkanın içerisinden geçirip düğmelere sabitliyoruz. Maskenin diğer ucunda aynı şekilde düğmeden geçiriyoruz ve bu şekilde sabitliyoruz. Daha sonra kafamıza taktıktan sonra bu arkasında oluşturduğumuz birit sayesinde kafamıza göre çekerek veyahut da bollaştırarak maske aparatını kafamıza göre ayarlıyoruz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.